Şunu çok okeyim ya. Bu o kadar tatlı bir renk ki. Mango'dan almıştım bunu ve gerçekten güzel yani. Bu arada ne kadar çok kot rengi bir şeyim var. Bu yine mini bir etek ama bu şort değil, etek. Hangisini giyeceğimi söyleyin. Bunu giymeyeceğim. Bunu çok giydim. Bu böyle şort. Bunu zaten gördünüz üstümde. Ben bunu çok seviyorum. Çok uzun ve hani böyle asla kısa durmayan. Kısa ama kısa durmayan bir şort bu. Şu siyah eteği giyebiliriz. Bu farklıymış hepsinden. Bu olabilir. Bunun hala etiketi üstünde mesela. Bunu yeni almıştım. Hiç kombinlemedim. Kahverengi şort bir etek. Bunu da kombinleyebiliriz. Siyah. Kot şort. Şimdi siyah diyen var. Siyahı aldım. Kot şort diyen var. Şortu aldım. Kahve diyen var. Kahveyi hiç giymedim. Ve giyesim de yok aslında. Mango. Bu mango olan çok güzel bu arada. Ve mango olanla bu kemer çok okey yani. Mangoyu da aldım. Ya şunla şunun arasındayım aslında. Ben bu ikisinden birini giymek istiyorum. Bu çok güzel bu arada. Çok tatlı böyle bir şort. Hani mini ama şort olduğu için şey de durmuyor. Bu da şort. Bu da mini ama şort olduğu için yine çok güzel. Bunu da Stradivarius'tan almıştım. Bunu da yeni aldım. Bunların hepsi bu arada bu ay aldığım şeyler sanırım. Şunu giyeyim mi? Beyaz. Beyaz yok ki. Mango. Genel mangodu. Herkes chat'e bir yazsın ona göre. En çok ne diyorsanız onu giyeyim. Siyahı giy diyenler de var. Siyah da çok okey bir renk ama bir tık uzun. Buna göre uzun. Uzun mu diyeceksin? Uzun yani buna göre. Ve şey duruyor yani o yüzden. Uzun olduğu için kötü duruyor. Herkes mango yazıyor. Krem. Farklı değil. O zaman şöyle yapayım mı? Mango mu yoksa bu mu diye size sorayım. Bunu giymeyeyim. Bu mu bu mu diye soracağım. Mango mu bu şort etek mi diye soracağım. Bu şort etek. Mango diyenler gülene tıklasın. Şort etek diyenler üzülene tıklasın. Mango bu. Şort etek bu. Baya buralarını ütüleyeceğim. Bu da şort etek. Gösteremedim şort etek olduğunu ama şort etek. Şort var.
Herkes mango diyor. Niye bu kadar taktınız? Bunu niye bu kadar çok sevdiniz? Bunun üstüne ne giyeyim? Düşünelim. Düşünelim, tartışalım. Bunu giyeyim. Bu kemeri takayım. Beyaz bir ayakkabı giyeyim. Yeni aldığım beyaz bir ayakkabım var. Üstüne ne giyeyim diye düşünüyorum. Üstüne de ayıcıklı krobumu giyebilirim aslında. Göstereyim mi? Beyaz crop. Beyaz crop. Beyaz zaten ama ayıcıklı mesela. Durun. Mesela onunla bu bence çok okey. Şu kremle bu. Aşırı güzel olur gibi geldi bana. Ama kremin üstüne bu değil de şöyle sade bir tişört almıştım. Göstermiştim yayında yine size. Bu da sanki olur mu? Olur e. Olur. Soruyorum. Ayıcıklı mı pembe mi? Ayıcıklı diyenler gülene, pembe diyenler üzülene tıklasın. Sonra kombinleyeyim geleyim. Makyajımızı da güzel yaptık. Fondöten de kullanmadığım için şu an içim bir rahat. Sanki az makyaj yaptım. Hiç fondöten kullanmadım ve fondöten ihtiyacım yokmuş arkadaşlar. Yüzüme fondöten sürmek zorunda değilim. Herkes ayıcıklı diyor. Emin misiniz? Beğenmezseniz geri değiştirmem bak. Kirpik lifting yaptıracağım bu ara. Eve gelen birisini buldum. Kirpik lifting'de eve gelen birisini buldum. Sonunda bana ulaştılar. Yayında söylemiştim ben işte. Eve gelen birisi var mı? İşte kirpik ve tırnak yaptırmak istiyorum. Benim zamanım olmuyor. İşte bildiğiniz varsa atın diye. Onlar bana ulaştı. Biz eve geliyoruz diye. Ve çok şükür artık tırnaklarım ve kirpiğim için bir yere gitmek zorunda değilim. Eve geliyorlarmış. O zaman ben giyinip geliyorum. Konuk alayım. Konukla siz sohbet ederken ben de giyineyim. Bakayım. Profil fotoğrafını göremiyorum. Şimdi birini alacağım. Saçma sapan biri çıkacak. Beyza'yı aldım.
Gamze abla!
Merhaba, nasılsın?
Abla çok teşekkür ederim.
Nasıl bir heyecanla girdin kız öyle?
Abla çok teşekkür ederim. Düşünmüyordum.
Nasıl düşünmüyordun ya? İstek göndermişsin. Beyza'cığım takip ettim hemen seni.
Abla takip eder misin?
Ben kombin yaptık gördün mü?
Abla çok teşekkür ederim.
Evet abla, gördüm.
Güzel oldu mu sence? Onları giyeyim mi yoksa onlar olmaz mı?
Abla giy, bence çok güzel olur.
O zaman ben onları kombinlerken seni chat'e bırakıyorum. Chat sana emanet.
Tamam abla.
Bak içeri gidip giyinecektim.
Tamam abla.
Tek sıkılırlar diye birini alayım dedim. O yüzden onları eğlendirmen lazım.
Tamam abla.
Soru sor, cevap ver, chat'i oku, konuşun. Ben de 2 dakika sürer çünkü çorap da giyeceğim altıma.
Tamam abla. Tamam abla.
Hop. Şunu ve bunu dediniz.
Çok teşekkür ederim abla.
Rica ederim aşkım. Bununla bunu giyip geliyorum ben.
Tamam abla.
Hadi konuş, chat sende.
Merhaba arkadaşlar. Herkes yazıyor. Merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Selam. Merhaba. İyiyim, sen nasılsın? Teşekkür ederim. İyiyim. Selam Medine. Teşekkür ederim. Ya ben de alacağımı düşünmüyordum ama bir an böyle Gamze abla şey yaptı, aldı yani.